Konuşulmayanlar serimizin 24. bölümüne hoş geldiniz. Ben Munzire Ötkür. Bu bölümümüzde toplama kamplarında köle işçilikten bahsedeceğiz. Toplama kamplarında köle işçilik. New York Times'e sızdırılan Xinjiang Papers adı verilen belgelere bakıldığında 2014-2015 yıllarında henüz toplama kampı sistemi tamamen yürürlüğe girmeden önce Çin Komünist Partisi'nin en yüksek karar makamı olan Politbüro Daimi Komitesi üyesi Li Keqiang tarafından tutuklanan Doğu Türkistanlıların eğitimden geçirildikten sonra köle işçi olarak Çin'deki fabrikalara transfer edilmesi planlandığı görülmektedir. Xinjiang Papers'ta Doğu Türkistan'daki insanların, özellikle gençlerin siyasi propagandası ve asimilasyon amaçlı sözde dil eğitimi aldıktan sonra fabrikalara transfer edilmesi gerektiği ve böylece onların kendileri bile farkında olmayarak Çin kültürüne adapte olacağı dile getirilmiştir. Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi yönetimi de bundan yola çıkarak hem toplama kamplarında hem de kamp dışında sözde istihdam güzellemesi yapılan modern köle işçilik programını yürürlüğe koymuştur. Yeni kanıtlar Doğu Türkistan'daki eğitim kamplarından Uygurların Çin'in diğer bölgelerinde çalışmak üzere doğrudan fabrikalara gönderildiğini göstermektedir. Haoyuan Pink Giyim İmalat Limited şirketi Şubat 2018'de yıl sonuna kadar toplamda 500 kişiyi transfer etme stratejisi çerçevesinde Doğu Türkistan'dan 63 işçiyi Doğu Çin'deki Anhui eyaletinde bulunan fabrikasına transfer etmiştir. Çin'in bir hükümet raporuna göre transfer edilen bu işçilerin hepsi Doğu Türkistan'ın Kaşgar ilinin Peyzabat ilçesinde bulunan Orta Tip Meslek Okulu olarak isimlendirilen toplama kampından olduğu ortaya çıkmıştır. Bu toplama kampı hakkında 18 Eylül 2019 tarihinde servis edilen bir habere göre 2013 yılında sadece 500 kişi varken 2019 yılında bu rakam 7000'e ulaşmıştır. Toplama kampına 2017'den beri yeni yatakhaneler ve fabrika depoları eklenerek yerleşkenin kapasitesi artırılırken askeri tarzdaki yönetim sistemi de yürürlüğe girmiştir. ESPN'ın konu hakkındaki raporlarına göre 80 binden fazla Uygur Türk'ü 2017 ile 2019 yılları arasında Doğu Türkistan'dan Çin'deki fabrikalara götürülmüş, 100'den fazla ülke 83 ünlü markaya mal tedarik etmede toplama kamplarından alınan Uygur Müslümanlar köle işçi olarak kullanılmıştır. Bir önceki bölümümüzde de bahsettiğimiz gibi toplama kamplarına uydudan bakıldığında sanayi bölgelerine yakın bölgelere inşa edildiği görülmektedir. Bu da toplama kamplarıyla sanayilerin entegre şeklinde çalıştığını ortaya koymaktadır. Şu an ekranda görmekte olduğunuz uydu fotoğrafı da Doğu Türkistan'ın Kuça'da bulunan iki adet toplama kampının görüntüsünü ve Tianxi Meyve Endüstrisi adında bir sanayi bölgesini göstermektedir. Kamplar adı geçen sanayi bölgesine sadece 600 metre uzaklıkta ve bu iki adet toplama kampının güneyinde bir adet toplama kampı daha bulunuyor. Ve bu da Kuçar Ekonomik ve Teknolojik Gelişme Bölgesi'ne 1,5 kilometre mesafede bulunmaktadır.